Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Tyson bayağı acıktı gördüğünüz gibi. Yemeğini yiyor. Şöyle kemiğini de şöyle koyayım oğlum. Heh. Ye oğlum, aferin oğlum benim. Arkadaşlar biraz karanlık çıkıyor, kusura bakmayın. Ee, şeyden dolayı herhalde burada ışık verdi kalktı. Bir de telefon akşamları herhalde karanlık gösteriyor, ondan dolayı kusura bakmayın tekrardan. O poşetin içinde de yemeği var. Daha doğrusu yem, e, pardon yem diyorum. E, maması var. Özel bir mama.